Ve an Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet ediliyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki İnna Allah azze ve celle yekulu li ehlil cenneh. Allah Celle Celaluhu cennetliklere seslenecek. Buyuracak ki ya ehlel cenneh. Ey cennetlikler. Feyekulune lebbeyke rabbena ve sa'deyke vel hayru fi yedeyke. Buyur ya Rabbi emret. Bütün hayır senin elindedir Allah'ım. Buyur emret. Feyekulu Allahu Azimuşşan soracak cennetliklere. Hel razıytum? Mutlu musunuz? Mutlu musunuz? Feyekulune ve ma lena la narda ya Rabbena ve kad a'taytena ma lem tu'ti ahaden min halkik. Ya Rabbi nasıl mutlu olmayız? Yarattıklarından hiçbirine vermediğin şeyi bize verdin Allah'ım, bize bu kadar cennetin ve nimeti verdin. Nasıl mutlu olmayız? Feyekulu Allahu Azimuşşan bir soru daha soracak. Buyuracak ki Ela u'tikum efdale min zalik. Size bu verdiklerimden daha kıymetli olanı da vereyim mi? Feyekulune ve eyyu şeyin efdalu min zalik. Ya Rabbi bundan daha kıymetli ne var? Ne kaldı ki geride? Yani cennette gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hiç aklımıza hayalimize gelmeyen, bitmez tükenmez, istediğimiz her şeyin hemen önümüzde var olduğu bir cennet verdin. Bundan daha kıymetli ne olabilir ki? Ne kaldı ki geride deyince feyekulu Allahu Azimüşşan buyuracak. Buyuracak ki uhillu aleykum ridvani fela askhatu aleykum ba'dehu ebeda. Bundan sonra size rızamı indiriyorum. Bundan sonra sizden razı olduğumu, hoşnut olduğumu bildiriyorum. Bundan sonra size kesinlikle kızmayacağım ve gazap etmeyeceğim. Allah'ın rızası bütün nimetlerden, cennetteki bütün nimetlerden daha mı değerli? Vallahi daha değerli.